Üç numara A F K kaldı.
Oğlum be ben manyaklara takip. Oo, nasıl düşmanlar gelmiş oraya ya? Allah Allah.
Help!
Yağmur.
Bizim Diyarbakırlı'yı vurdular gençler ya maalesef. Olsun sağlık olsun olur.
Ha vallahi ya.
Olacak böyle şeyler. Sen Diyarbakır neresinde yaş?
Dayı bu el.
Neresinde yaşıyorsun?
Dayı ben Fiskaya Fiskaya.
Ha Fiskaya. Ha, yaş kaç senin?
Benim on yedi dayı.
on yedi vay maşallah. Okula gidiyorsun değil mi? Liseyi bitirdin mi?
Vallahi. Yok. Yok okula gitmedim dayı.
Ne? Olsun ya. Canın sağ olsun.
sekize kadar okudum ama dayı bıraktım.
Var bunda bir her. Çalışıyorsun.
Yok dayı.
Ne yapıyorsun o zaman?
Aa dayı. Ben var ona bakıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş?
Uy, bir vs iki, bir vs üç, bir vs bir.
Vallahi adamlar nasıl?
Awesome.
Tövbegar oldular ya.
Awesome.
Diyarbakırlı sen ne yapıyorsun?
Saygı dağıtıyoruz dayı.
Ne işle meşgulsün şu anda?
E, hayvanlara bakıyorum dayı.
Ha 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 çobansın la, ben de çobanım ya. Oo güzel güzel.
Aynen.
Kaç tane?
Çoban değilim dayı, benim kendi şeyimdir ha.
Yani ne alakası var yani? Başkasına olunca çoban mı oluyor, kendisine oluyor, şey mi oluyor? Ne alakası var?
Yani haftada bir iki kez gidiyorum dayı.
Ne yapıyorsun haftada?
Help!
Ne?
Haftada bir iki kez gidiyorum dayı.
Bir iki tane haftada keseceksin.
Haftada bir iki kez gidiyorum dayı.
Help!
Yani ne var?
Doğru geldi lan.
Yani ne var yani bunda? Bunda kötü bir şey yok ki.
I'm recalling a teammate.
Yani ister her gün bak yani ben de bakayım yani bunda.
Aynen dayı aynen.
Herkes çekinirse o şey değil ya, hırsızlık yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Thanks.
Bunda kötü bir şey yok. Ben gurur ediyorum ya.
Aynen.
Hayvancılık yaptığım için. Yaptım mı yapıyorum.
Dayı sen nerelisin dayı?
Ben Vanlıyım dedim ya. Aa, adam var.
Sen dayı.
Adam var adam, bak bak.
Watch out!
Ben asla çekinmem, çekinmeye de gerek duymuyorum. Gelecekte de hayvancılık yapıyorum. Şu anda da yapıyorum. Önünde adam var, önünde adam var. İki numara.
Bizim de hayvanlarımız var dayı.
Dayı.
Help!
Abi bizim bu üç numarayı da öldürdüm ben.
Sen Polat, sen elime alırsan, sen elime alırsan ananı belleyeceğim sana.
Ahmetliği. Dayı o Ahmetliği bana bırak. Allah'ını seversen o Ahmetliği bana bırak.
Hiç kendine kaldırıyor. Kendine kaldırmazsa sana salarım.
Vay be, ona küfür etme lütfen.
Bütün
Dürbün istiyor mu?
Yok yok küfür etme ya dayı.
Dürbün istiyor mu Mevlüt?
Yok yok. Ee,
Help!
Ya şey var.
Awesome.
Neyse senin.
Ah.
Help!
Allah sıktı bana.
Help!
Ee, çok iyi.
Ulan ulan. Ya. Allah Allah, düştüm ya, boş boşuna düştüm.
Niye Allah çekti beni ya. Üf ya.
Please recall me.
Ne bekliyordun?
Dayı sen kaldın dayı. Başka kimse yok.
Emin misin?
Evet.
Vallahi orada adam olabilir değil mi? Adam varsa eksi yedik demek.
Tamam dayı gözünü seveyim. Yemeyelim hepsini.
İnşallah eksi vermez, ben sizi kaldırabilirim.
I'm recalling a teammate.
Öteki arkadaş nereli? Dört e, şey.
Thanks.
Üç numara sen nerelisin?
Adanalıyım dayı ben Adanalı.
Nereli?
Ana.
Adana. Adana'nın neresinde?
Ozan.
Ha, Guzan sen ne iş yapıyorsun orada?
Sıcakta yanıyorum dayı.
Sıcak dayanıyor. Mont enteresan ya. Allah Allah. Manyaka bak diyorum, sen ne yapıyorsun Adana'da diye ben sıcakta yanıyorum diyor.
Doğru dayı yanıyoruz. Bir iş yaptığımız yok.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Normalde çalışıyorum.
Yaş kaç?
Şey çelik montaj.
Hay.
yirmi iki dayı.
O maşallah sen büyüksün ya.
Ha kilimi
<laughs> Dayı ben de yirmi iki dedim. Sen bana dedin ki sen daha çocuksun dedin.
Yo ona ses çok ince geldi. Onun ses, senin sesi değişik ya. Allah Allah. Adam indi.
Evet.
Benim binada.
Aşağıda aşağıda.
Watch out!
Çatıya çıkarsa biterim. Canım hiç yok.
Mar
Bir tane vursa hemen düşerim.
aşağı atladı, kaldırmaya atladı.
Hani?
Bitti bitti bitti. Üç numara vurdu. Adanalı vurdu onu. Adamsın Adanalı.
Vurdu mu?
Adanalı senin çocuklar var mı?
Help!
Adanalı'yı nazar etti ya. Maalesef ya eksiyiz. Ya bu bizim Diyarbakırlı nereye gitti?
Aga böyle pusan var ya.
Olsun olsun olacak böyle şeyler ya.
On galiba.
Bu indir ya. Bazılar korkuyorlar çok eksi vermesin diye. Sağlık olsun.
Ben biraz pusacağım burada.
Üç numara sen evli misin kardeş? Üç numara. Alo. Ne konuşmuyor? Üç numara sesin geliyor mu kardeş? Benim ses araldı. Gitmiyor ona. Bu niye benimle konuşmuyor ya?
Biliyorum dayı.
Sen evli misin? Üç numara. Alo.
Geliyor mu?
Üç numara.
Dayı önümde adamlar dayı.
Ha?
Üç numara.
Sesim geliyor mu sesim?
Sesin.
Ha. Tepede dayı dayı tepede.
Watch out!
Sana metro location yapıyorum.
Oh anam nasıl bitirdi çabuk ya.
Yapma be.
Böyle olmaz ki ya. Ben sıktım adamı. Bu düşmedi, ben düştüm ya. Allah Allah.